Şimdi canlarım, ben bu War Sails ile ilgili iki ayrı video çektim. Bununla ilgili yeni görüntüler ve yeni özellikler açıklanmış. Yeni kıyılar, yeni mücadeleler olarak giriliyor. Kelimenin tam anlamıyla genişliyor diyorlar Calradia'nın ufukları. Yani gerçek anlamda genişliyor harita. Dünya haritası artık kuzeye doğru genişletilerek eski sınırların ötesine geçiyormuş. Bu yeni alanları 3 bölümde inceleyebilirmişiz abi. 3 bölge var. Birincisi North bölgesi. Şu bölge vardı. Burası Kuzeyitler'indi, bak hatırlıyorsunuz. Burası Kuzeyitlerin en kuzey topraklarıydı. Bunun da kuzeyine çıkıyor. Burası da North sınırının en doğusuydu. Burası North bölgesi, tamam mı? Burası eklenmiş. Güney yönüne bakan uzun ve engebeli bir kıyı şeridi varmış burada. Ve burası diğerlerine göre bir tık daha büyük gözüküyor. Bu arazi geçmek çoğu zaman kayalık dağlara aşmak ve sık ormanlar dolu vadilerden ilerlemek anlamına geliyormuş. Kışın buraya geçmek daha da zor olacak. Çünkü hava durumu da biliyorsunuz eklendi sonrasında. Bir de bölgelere göre yeni savaş alanları eklenmişti. Yani bu coğrafyada savaşmak zor olacak. Coğrafyayı iyi kullanmanız gerekiyor bu tür ortamlarda. Geldik burada Beinland adasına. Burada küçük bir adamız var. Bir şehir, bir kale gözüküyor. Abi burası da Nord bölgesinin batısında ve denizin ötesinde yer alan yeni sömürgeleştirilmiş bir ada. Nasıl İzlanda'yı, Grönland'ı ele geçirdi Vikingler. Normalde orada yerleşim yeri yoktu ve oraya ele geçirerek, hatta burayla ilgili kemiklerin diyarı anlamına gelen Beinland diyorlarmış. Burası İzlanda gibi duruyor yani tam böyle şekil olarak da. Ve burada bulunan Mors dişi yüzünden ya da ıssız kıyılarda ölen ilk yerleşimcilerin anısıyla böyle adlandırılmış. Bir de Jumne ırmağının olduğu alan var. Biraz daha eski devletlere yakın coğrafyalar buralar. Burası da abi Nord'un doğusunda. Bu alanda uzun zaman önce yaşamış gizemli bir halka ait mezar çukurları ırmak kıyılarına dağılmış durumdaymış. Irmak güneye akarak Kuzeyit, burada gördüğünüz gibi Kuzeyit bölgesi Dinar. Burada hatta Baltakant şehri olması lazım. Ulaşıyormuş. Bu da Nordların göl kıyılarındaki baskın ve ticaret yapabilme olanaklarını. Mesela bu ırmaklardan da geçecek gemiler. O da var. <laughs> Sadece açık denizler değil. Irmaklardan gelip yavşaklar kuzeyitlere de saldırabilirmiş abi. Epic Games'e de gelir mi bunlar? Epic Games tabii canım, DLC gelmek zorunda. Abi ben beğenmedim. Oyunun Warband'daki tüm lore ve hikayesini sıklatmışlar. Bannerlord'un, Mount and Blade'in normalde öne çıkan yönü nedir? Kendi dünyası, Calradia dünyası. Bak burada şu videoda da anlattım. Bannerlord'u daha doğrusu Mount and Blade'i Mount and Blade yapan kendi dünyasıdır. Hatta keşke bu dizileştirilebilse, filmleştirilebilse, kitaplaştırılabilse. Kendi dünyasını yarattığı için çok önemlidir. Yani rakibi çıkabilir ama Mount and Blade'in üstüne çıkmak istiyorsa tarihsellikten de öte kendi dünyasını oluşturmak zorunda. Ama kendi dünyasını şu an kendi oyunda yok ediyor böyle yaparak. Sıfırdan evren kuruyorlarmış gibi, evet. Yani o Mount and Blade Warband'daki o easter egg'ler mi diyelim, o gizemli kalmış hikayeleri, kendi koydukları detayları tamamen çöpe atıyorlar gibi bir şey oluyor. Jumne Irmağı demişlerdi kuzey sınırının kuzeyine ama Warband'da Jumne buzlarla kaplı bir ad deniyordu. Görland veya Kuzey Buz Denizi gibi. Bak mesela çok önemli bir detay bu. Surgyaların toprakları değişmiş. Balgart'ın yerine bakın. Ben bu arada Duruş şeklinden dolayı böyle düşündüm ama Balgard burada değildi lan. Balgard bayağı şu sol taraflardaydı değil mi? Tarihsel bir şeyler almaya çalışmışlar. Mount and Blade dünyasında yeri var mı işte, o önemli. Adayı alıp full savunmaya yatma işi. Bu arada devleti koruma olayı kolaylaşabilir adayı ele geçirdiğin zaman.
Jumne'yi Warband'de mesela tek bir yerden öğreniyoruz. Bu Severe'nin hızlı savaş modundaki karakterlerden biri var. Severe o anlatıyor onun hikayesinde. Şey olarak geçiyor Jumne mesela. Nordların ana vatanı olarak geçiyor. Kuzey Denizi'nin ötesinde böyle buzlu bir diyar olarak geçiyor. Karla kaplı.
Buzlu bir diyar. İşte
Grönland veya böyle Norveç'in kuzeyinde bir tane ada var ya, ismini unuttum.
Bu Nordvyg aslında orijinal oyunda da var. Sadece içi boş yani. Kale şehir falan yok. Bunda işte ekstra onları eklemişler.
Aynen. Bir tane yoldaş vardı. Hani bu yoldaş hikayeleri var ya Bannerlord'da. Calradia'nın kuzeyinde Körfez'in ötesinde bir yerden geliyorum. Orada tek bir kral yok. Farklı bir sürü krallar var ve birbirlerinin arazilerini yağmalıyorlar tarzında bir şeyden bahsediyor da hani kuzeydeki yerini.
Viking gibi göstermişler. Viking krallarından bahsetmişler yani.
Aynen.
Bu Balyon Adası dedikleri yer normalde bu kadar yakında da değil mesela. Bunu çok yaklaştırmışlar Calradia'ya.
Konrad vardı galiba. Bir tane yine hızlı savaş modunda bir yoldaş vardı. Onun hikayesinde geçiyordu batılı bir macera perest diye.
Aynen.
Yerini yine bilmiyoruz Balyon'un.
Stratejik düşünceler ve ablukalara geliyoruz abi. Bazı nehirler gemilerin iç bölgelere kadar ulaşabilmesi için genişletildi. Bunu zaten söyledik. Mesela bak Lageta'nın çevresinde şu bölgelerde de ırmaklarda da savaşlar olabilecek. Aynı zamanda köprüler karayollarının devamını sağlamak amacıyla yeniden değerlendirildi. Yeni köprüler yapılmış. Birçok kasaba su kaynaklarına daha yakın olacak şekilde taşındı. Haritanın değiştiğini söylüyorlar. Burada bizimkilerin de söylediği gibi gerçekten yer değişiklikleri var. Deniz ticareti ağına bağlanmışlar böylece. Bu kadar yakınlık tehlikeyi de beraberine getiriyor. Rakip limanlar artık sadece bir yolculuk mesafesinde. Oralar artık su üzerinden seyahat edebiliyorlar. Bu da onlara deniz hareketi ve deniz savaşı yeteneği kazandırıyormuş. Kıyı yerleşimlerini kuşatan filolar ablukalar kurabiliyor. Burada gemi yönetim ekranını görüyorsunuz abi. Bak mesela 60.000 dinara alma tamir etme olayları da varmış. Güzel. Gemide top olacağını sanmıyorum. Yani burada da gözükmüyor. 11. yüzyıl gemilerinden. 12. yüzyıl, 9. yüzyıl gemilerinden bahsediyoruz. 13. yüzyıl en fazla. Yani dönem olarak da o dönemlerde geçiyor. Gemi olarak da zaten özellikle Viking gemileri nedir? 9. 10. yüzyıl odaklıdır. Burada abi bak parça parça şeylerini görebiliyorsunuz. Tüm parçaları, burada yelkenleri, ondan sonra ana omurgası, sefer haritasındaki dönüşünü görüyorsunuz.
Ya bir şu E3 2017'de gösterdikleri haritayı kullansalardı var ya.
Şimdi E3 2017'deki arayüzü de çok değişti bu arada.
Heh. Bu arada arayüz gerçekten şey gibi Warband'dan çakma duruyordu birazcık <laughs> o zamanlar da.
O zamanlar evet. Savaş alanı bana gözüme çok hoş gelmişti ya E3'te. Bu arada yelkenler, fora diyorlar. Deniz yolculuğunuz denize ve nehre erişimi olan herhangi bir şehirde başlar diyorlar. Bu limanlardan gemi satın alabilir, satabilir, tamir edebilir, yükseltebilirsiniz. Biraz önce ekranda gösterdiğim gibi. Şey olabilir.
Nasıl atölye kuruyorduk, kervan kuruyorduk. Deniz ticaretini bırakacağımız yoldaşlar olabilir.
Aynen, muhtemelen o tarz yapacaklar onu ya.
Fakat bazı kıyılar diyor uçurumlu kayalık olduğu için şey yapamaz yani liman olması gerekiyor diyor kısaca.
Aynen, bazı şehirler böyle denize kıyısı varmış gibi dursa da tepede, dağın tepesinde olduğu için onlara şey yapamıyorsun.
Evet. Karaya çıkmak ya da gemiye binmek zaman alır diyorlar. Bir süre grubunuzun büyüklüğüne ve taşıdığınız yük miktarına göre değişiyormuş bu süre.
Ya şey eklemişler, bu senin şu an gösterdiğin screenshot'ta var abi. Kalene saldırdıkları veya şehrine saldırdıkları zaman arkada eğer bir limanın varsa o limandan kaçabiliyorsun. Nasıl böyle şehirden merden asker bırakarak kaçmaya falan deniyordu ya savaşlarda başka bir şey.
Evet, o ilgimi çekti. Burada limandan kaçma var. Geçitlerden, kapılardan kaçma var. Yani
Bir de şey var. Dışarıya hüruc etme vardı. Şimdi de limana hüruc etme diye bir şey de gelmiş.
Direkt denizden de saldırabiliyorsun şeylere. O çok ilgi çekici.
Aynen.
esir aldığımız lord biz denizdeyken esirlikten kaçarsa çok güleriz o olaya. Herhalde ayarlarlar ya yani. Bir de düşman peşindeyken şey gibi bir bölgeye girerken yavaşlarsın veya işte o bölgenin giriş kapısına doğru gidersin, yakalanırsın ya böyle. Burada da karaya çıkarken düşman peşinizdeyse dikkatli olmanız gerekiyor diyorlar.
Aynen, şey diyor, bütün askerleri tek bir saniyede çıkaramayacağın için sığınağa saldırırken bekliyorsun ya böyle gecenin dolmasını falan, öyle bir bekleme süresi olacak.
Evet. Başka...
Mekanikleri güzel çalışmışlar gibi geldi bana ya. Mekanikler konusunda fena yok gibi de çok çok gemi gemi odaklı DLC yani.
Ya zaten o konuda hemfikiriz ve yabancılar çok sert. Bir tane olumlu yorum yok bak. Bir tane merak ediyoruz diyen yok ya. Hani bu DLC olarak çıkmayacak bir şeydi diyor. Bu arada 10 dolar falan olursa bence bayağı olumsuz eleştiri alır ya.
Kendisinde olması gereken bir şey ya.
Ya zaten adamlar bunun sözünü vermişlerdi. Kendi sözlerinde durmadılar. Bir de üstüne pişkin pişkin bunu DLC'ye çevirip satıyorlar millete ya.
Ya bu işin komik tarafı şu zaten. Adamlar başarısız olduğu için önceki çalışmalarında DLC bunu çıkartıyorlar. Yani adamlar
Ha o da mesela artık demek ki sıkışmışlar. Ben onu düşünüyorum yani. Çünkü önceden bir...
zaten yani bir DLC sunmamız lazım. İşte bir gelir de elde edilmesi lazım.
Aynen.
Bu geliri böyle sağlıyorlar. O yüzden bunu sen ucuza yapıştırman lazım kral. Madem öyle. Yoksa çok kötü yorumlar gelir. İnanılmaz kötü eleştiriler alır bu. Şimdi deniz aşınması, fırtınalardan bahsedeceğiz. Açık denizde ve kötü hava koşullarında gemiler yavaş yavaş hasar alıyormuş abi. Bak burası güzel. Gerçekçiliği sevdim. Bu hasar hava şiddeti, gemi boyutu ve seferlik adı adlı dayanıklılık istatistiğine göre bağlanıyormuş. Buradan sağ alttan takip edeceğiz artık bunu. Neyler bunu etkiliyorsa. Rüzgarlar özellikle fırtına bölgesine girildiğinde daha çok şiddetleniyor. Bu ekrandaki de bir şimşeği görüyorsunuz. Fırtına var burada. Görüntü hoş gözüküyor bu arada yani görüntü olarak. Gemiler tamir edilmezse burası ilgi çekici. Batabiliyor. Ve şunu merak ediyorum.
İşte bu.
Açık denizde battık mesela. Öldük mü? Ne olacak?
Muhtemelen öldürecektir.
Bu güzel. Fırtına içine girmek tehlikelidir diyorlar çünkü. Ama dayanıklı gemilerle dış halkada seyretmek hem hız kazandırır hem de zarar vermez.
Aklıma gelmişken
Düşmana bak yakalanmazsanız saldırıdan sonra denizde esir düştüğünüzde sal üstünde karaya ulaşabilirsiniz.
nasıl? He, bilmiyorum.
Yani genel olarak böyle bol bol gemi odaklı bir görsel yayınlamışlar.
Evet. Daha bunu çok düzenleyecekler gibi geldi bana ama. Özellikle gemi alım satım ekranı, gemi geliştirme ekranı çok amatörce duruyor şu an.
Yani
Tüm haritayı değiştiriyorlar. O çok ilgi çekici ya.